Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp üzerinde sürekli çevrim içi olmanızla alakalı sorunun nasıl düzeltebileceğinizi anlatacağız. Öncelikle WhatsApp üzerinden sürekli WhatsApp'tan çıktığınız halde telefonunuzun ekranı kapalı olmasına rağmen sürekli çevrim içi yazmanızın sebebi WhatsApp sunucularından kaynaklı olabiliyor veya en büyük etken eğer WhatsApp Web kullanıyorsanız WhatsApp Web'i açıp oradaki oturumda 3 noktaya basarak bilgisayarınızda çıkış yapmanız gerekiyor. Çıkış yapmadığınız zaman telefonunuzun ekranı kapalı olsa bile çevrim içi yazar. İkinci bir sebep ise buna WhatsApp üzerinde mobil veriden giriyorsanız mobil verinizi kapatıp Wi-Fi üzerinden denemeniz gerekiyor. WhatsApp'a girip çıkmanız gerekiyor çevrim içinin düzelmesi için. Wi-Fi'den deniyorsanız da Wi-Fi'yi kapatıp mobil veriyi açıyorsunuz. Daha sonra yine WhatsApp'a girip çıktığınızda sorunun düzelmesi gerekiyor. Bunları yapmanıza rağmen sorun düzelmiyorsa eğer şu şekilde son görünme ve profil fotoğraf hakkında bölümlerini inceleyebilirsiniz. Buradaki işlemlerden kaynaklı olarak eğer kapatıp açtığınızda düzelebiliyor. Eğer buradaki tüm işlemleri yapmanıza rağmen çevrim içi gözükmeye ve WhatsApp web'ten çıkış yapmanıza rağmen çevrim içi gözükmeye devam ediyorsanız 11858 teknoloji destek hattımızı arayarak bizlere ulaşarak destek alabilirsiniz ve kanalımıza abone olarak da bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.